Merhaba arkadaşlar, Uzman Clash'tan ben Rıdvan. Yepyeni bir saldırı taktikleri videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, atıcı serisine başlamış bulunuyoruz. Artık sizlere daha çok sık e, atıcı videoları, atıcı saldırıları izletmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, gerçekten e, bu askere e, ayrı bir <laughs> empati, sempatim oluştu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani peki e, bu askerin iyi olduğunun sebebi ne peki? Yani isabet puanına baktığınız zaman üç yüz on. Saniye başına hasara baktığınız zaman altmış beş ama arkadaşlar e, saldırı özelliğinde şöyle bir şey var. İki binayı birden vurması e, en azından benim şahsi düşüncem, benim gözümde bu askeri çok ciddi bir şekilde ön plana atıyor arkadaşlar. İki bina vurması büyük bir avantaj olduğunu da birazdan göreceksiniz arkadaşlar. İlk olarak sizlere izleteceğim arkadaşlar ordum. Saldırılarda kullanacağım ordum on dokuz atıcı kullanacağız arkadaşlar. yedi de şifacı. dört kırıcı, kalemizde dev var. Bunu golem de yapabilirsiniz. Başka bir şey de olabilir. Hani atıcılara zarar gelmesin diye, savunmalar vurmasın diye. Önden attığımız bir yem. iki şifamız, bir öfkemiz var. Burası önemli arkadaşlar. iki öfke bir şifa olmasını tavsiye ederim. Yani ben bunu herhalde yanlışlıkla yaptım. iki öfke olmasını tavsiye ederim. Zaten birazdan izleteceğim saldırılarda iki öfke olduğunu da göreceksiniz. Evet arkadaşlar, peki e, nasıl bir taktik olacak bu? Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Köyü üç koldan e, bombardıman altında tutacağız. Sağ, sol, orta şeklinde arkadaşlar. Şöyle bir ilk önce bir ganimet köyüyle başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi köye baktığımız zaman, düzene baktığımız zaman normal bir düzen, duvarlar fena değil, savunma full. Arkadaşlar ne yapacağız peki? Aşağıdan aşağıdan soldan arkadaşlar beş tane falan, sağdan da aynı şekilde beş tane e, atıcı atıp ortadan da devleri atıp arkasından arkadaşlar atıcıları atacağız. Şifacıları iki iki, merkeze de üç tane atacağımız şekilde salmayı düşünüyoruz arkadaşlar. iki öfkemiz var. E, hero'ları da merkezden atacağız. Göreceksiniz ne kadar kısa sürede bir dakika otuz saniyede bu köy üçlenecek arkadaşlar. Evet. Atıcıları aynı şekilde gördüğünüz gibi köşelerden attık. Hemen arkalarına ikişer tane şifacı. Merkeze de üçer tane, üç tane şifacı arkadaşlar. Oradaki duvarı kırdık. Oradan devler içeriye girdi. Hero'larla beraber. Bakın arkadaşlar, yani burayı tekrar tekrar bu saldırıyı izlemek lazım. Atıcıların ne işe yaradığını anlamak için. Bakın iki bina birden vuruyorlar. Gördüğünüz gibi bakın merkezi birazdan ele geçirecekler. Bakın köy binası X yayı ile beraber alınıyor arkadaşlar. Düşünün. Bakın hemen sağ taraftan daha iyi anlayacaksınız. Bakın.
Yani bir atışta iki binayı birden vuruyor. Ve bu demektir ki arkadaşlar, yani daha kısa sürede köyü alırsınız. Sürede problem yaşamazsınız, o ayrı bir şey. Bir de arkadaşlar e, yani iki savunmayı birden alma şansınız var. Yani burada savunmaların, bakın gördüğünüz gibi şu anda e, orada pek hızlı vurduğu için kaçırdınız belki de. E, atıcılar arkadaşlar iki okçuyu birden aldı yani. Öyle söyleyeyim. Şu an artan atıcılara bakıyorum. üç, yedi, dokuz, on iki tane atıcı artmış. Şifacılarımız ayakta. Yani bu kadar kötü bir köy müydü? Yani hayır, köy binası dokuzda fulldü arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi ne kadar askerimiz arttı. Ee, ciddi bir e, taktik olduğunu düşünüyorum. Atıcıların da aynı şekilde çok sağlam bir asker olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Resmen bu köyü ezdik. Öyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Hero'larımız zaten full canı vardı. Peki diyebilirsiniz abi bu ganimet köyü. İsterseniz hemen klan savaşına gidelim. Arkadaşlar neler yapmışız? Klan savaşında bunu denedim. Aynı orduyu arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç elde etmişiz. <clears throat> Evet. Aynı ordu gördüğünüz gibi iki şifa bir öfkeyle geldi bu kez. Savunmaya baktığımız zaman savunmamız full arkadaşlar. Bunda e, hemfikiriz. Peki ne yaptık? Aynı şekilde aşağıya beş tane attık, arkasına iki şifa. Sağa da aynı şekilde beş tane attık arkadaşlar, arkasına iki şifa. Diğerlerini merkeze attık. Merkezli kırıcılarla arkadaşlar ilk duvarı kırdıktan sonra atlama büyüsünü merkeze atıyoruz ki daha kolay hareket edilsin, öyle söyleyeyim. Bu köyü almamız da iki dakika on bir saniye sürmüş. Gayet iyi bir süre. Evet arkadaşlar, bakalım ne yapmışız. Saldıran kişi bu arada benim. Ne yaptım öncelikle beş tanesini hemen şu aşağıdan saldım arkadaşlar. beş tanesini attıktan sonra hemen arkasına iki şifa. Hemen görüyorsunuz oraya da sağ tarafa da beş tane attım, arkasına iki şifacı. Merkeze de devleri attıktan sonra tüm savunmalar şu anda devleri görüyor. Atıcılar da arkadaşlar şu anda ikişer ikişer bina alarak ciddi bir şekilde ilerlemeye devam ediyorlar. Kırıcılarla kırıcılar işe yaramadı belki ama e, istediğim yeri kırmadılar ama o sonuçta devler duvarı kırdı. Bakın atlama büyüsüyle şu anda merkeze doğru gidiyorum. Sağ tarafı görüyorsunuz bakın. O karedeki şu anda dört savunmaya birden ateş ediliyor arkadaşlar. dört savunmaya birden. Sağ tarafı görüyorsunuz, üç tane atıcı bir kralı da şu anda alacak. Bakın. Kral şu anda alamıyor atıcılar arkadaşlar.
Kaleden tazı çıkmış ama şu anda beş para etmiyor. Şu anda patladı. Peki ne yapılacak? Zehirler atılıp köpeciklerden arkadaşlar kurtulabilir. Bakın soldaki üç tane, bakın soldaki üç tane atıcıyı izleyin arkadaşlar. Bakın. Bir iksir madeni, bir iksir, iki iksir madeni, bir okçu kulesi birden alındı arkadaşlar. Gördünüz. Bakın şu anda hala atıcılarımız devam ediyorlar. Develerimiz, kraliçemiz, daha yeni canlı kullandım arkadaşlar canı kraliçenin. Gördüğünüz gibi bu köyü ne kadar kolay bir şekilde üçlemiş olduk arkadaşlar. Yani ben köy binası dokuzum. Ee, köy binası onum bu arada. Yeni geçtim biliyorsunuz arkadaşlar. Daha tam köy binası on olamadık. on olduktan sonra göreceksiniz Allah'ın izniyle köy binası onları da rahat bir şekilde üçleyeceğiz. Bu tarz e, ordu ve taktiklerle diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi atıcılarımız hayatta olanlar altı tane altı yedi tane hayatta kalmış arkadaşlar. Kraliçemizle birlikte. Evet. Evet arkadaşlar, bir saldırımız da klan savaşı da saldırısına üç yıldız aldık. Bu da böyle oldu. Peki ordumuza bakalım. Şu anda hazır aynı şekilde bir ordumuz var. İsterseniz hemen bir canlı saldırı yapalım. Ganimet saldırısı yapacağız arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Evet. Aslında fena değil. Köy binası dokuz ile on arası arkadaşlar. dokuz buçuk. Cehennem olmadığı için. Evet, kara iksiri alırız mıyız? Al, kara, kara iksir deposunu alırız diye düşünüyorum. Sadece ve sadece e, bu köye saldırmak için geliyorum arkadaşlar. Ganimet için değil. Bakalım sonuç ne olacak, çok merak ediyorum. Peki ne yapacağım? Soldan altın madenlerine beşer tane veya altışar tane. Sağ taraf arkadaşlar iksir madenlerine beşer veya altışar tane. Yukarıdan da diğerlerini göndereceğim. Ortadaki duvar kırıcıyı, e, havanın oradaki duvarı kırarsam eğer şu atlamayı, atlama büyüsünü e, okçu kulesine atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kaleden ne çıkacak bilmiyorum. İsterseniz hemen şöyle bir başlayalım. Evet. Şöyle diyelim. Bismillah diyelim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Devleri de attık arkadaşlar. Şunları da attıktan sonra şu kırıcılarımızı atalım. Şunları da hero'larımızı atalım.
Şöyle bir atlama büyüsü. Bir şifa büyüsü gelsin bakalım arkadaşlar. Orada ölme olayı olmaması lazım. Hemen bir öfke, kaleden devler çıktı. Hemen ne yapıyoruz? Zehirlerimizi atıyoruz arkadaşlar. Bakın öfke ne kadar işe yarıyor arkadaşlar. Hemen bir şöyle bir merkeze bir şifa büyüsü. Umarım güzel atmışımdır. Evet, güzel attım gayet. Bu arada hero'larım da hayatta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar atıcılar e, hala merkezde. Bakın binayı alırken arkadaşlar şuraya bakın. Binaya atarken <laughs> binaya atarken arkadaki üç tane iki tane savunma bir de binayı aldılar. İnanılmaz bir şey ya. Bakın binada alındı. Sağ tarafta hala devam ediyor. Ya ben bu köyü üçlersem var ya inanılmaz olur ya. Ben vallahi de üç olacak gibi arkadaşlar. Yani yemin ettim ama üç olacak gibi. Yani şöyle bir kralı, kralın gücüne daha erken. Yo, aslında tam zamanı. Orada duvarda çok takıldı. Arkadaşlar bu köy üç olacak gibi görüntü var. Ya inanmıyorum ya. Bu köy üç mü olacak şimdi yani? Evet, kraliçenin de gücünü kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. otuz saniyemiz var yaklaşık. Arkadaşlar atıcılarımız hala hayatta. beş altı tanesi şifacılarımızla bir... Ya müthiş bir şey ya. Valla aldığımız ganimete bakın. dört yüz sekiz bin iksir. Müthiş bir şey. Ee, tamam kara iksir az ama bonusları da aldık. beş yüz bine yakın iksir almış olduk. Evet arkadaşlar, vallahi müthiş bir saldırı oldu. Ben üç yıldız beklemiyordum, onu söyleyeyim ben. Ee, vallahi güzel bir saldırı oldu. Yani taktiği anladınız umarım arkadaşlar. Ben de şu an acayip bir zevk aldım, öyle söyleyeyim. Bakın iki koldan giriyoruz. Diğerlerini de merkezden atıyoruz arkadaşlar. Yani üç koldan köyü sarmaş dolaş, e, sarmaş dolaş sarıyoruz arkadaşlar. Yani full savunma, dokuz buçuk e, köy binası, e, kalede, kalede doluymuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de köy binası dokuzum bu arada. on da değilim. Çünkü daha büyülerim falan aynı. O yüzden arkadaşlar müthiş bir saldırı oldu. Umarım beğenirsiniz. Ee, siz de arkadaşlar bu saldırıyı uygulamanızı, e, bu saldırıyı yapmanızı aynı şekilde tavsiye ediyorum. Arkadaşlar saldırı taktiğini beğendiyseniz mutlaka e, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. E, özür diliyorum. Karıştı. Beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, tabii ki kanalda abone olmayı unutmayın. Uzman Clash'tan ben Rıdvan. Herkese iyi oyunlar, iyi günler. Hoşça kalın.